Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan herkese merhaba. Ben Atıf Oğuz. Bu videomuzda kişisel koruyucu donanımlar konusu ile sizlerleyim. Peki neden bu konu? İnsan hayatı ve sağlığı çok kutsal olduğu için insanın kendini çeşitli risklere koruması en önemli unsurdur. Bu eğitimle kişisel koruyucu donanımları ve bunların önemini kavramış olacağız. İsterseniz gelin hep birlikte eğitimimizin içeriğine bir göz atalım. Öncelikle K K D'nin ne olduğunu tanımlayacağız. Sonrasında ne zaman K K D tercih edilmeli, K K D üzerinde bulunan sembolleri ve bunların anlamlarını kısaca aktardıktan sonra K K D'lerin sınıflandırılması ve özelliklerini birlikte öğrenip eğitimimizi tamamlayacağız. Çok kitapsal tanıma girmeden K K D yani kişisel koruyucu donanım bir veya birden fazla risk bulunduğunda insanı korumak için tasarlanmış, giyilen, takılan veya tutulan ekipman, araç ve gereçlere biz K K D diyoruz. K K D'yi tanımladık. Hadi gelin şimdi de ne zaman K K D tercih edilir birlikte göz atalım. Risk kontrol hiyerarşisi. Daha önce duymuş muydunuz? Eğer duymadıysanız şimdi size kısaca bahsedeyim. Bir ortamda risk veya riskler varsa ilk öncelikle risk kontrol hiyerarşisini kullanarak riskler yönetilmeli. Basitçe anlamanız için bunu size bir örnekle aktarayım. Çalıştığımız alanda çok zehirli bir kimyasal var diyelim. O kadar zehirli ki solunduğu anda insanı zehirleyerek öldürüyor. Hiyerarşinin ilk maddesine göre bu kimyasalı kullanmayabiliyor muyum? Buna bakmalıyım. Yani tehlikeyi ortadan kaldırabilir miyim? Bunu başaramadık. Kullanmak zorundayım. O zaman ikinci adım olan yerine koymak, yani ikame etme. Bir başka deyişle daha az tehlikeli, zehirsiz olan bir kimyasalla değiştirme. Bunu da araştırdık. Bu kullandığımız zehirli kimyasalın muadilini de bulamadık. O zaman hiyerarşi bana ne diyor? Diyor ki üçüncü maddeyi yap. Yani mühendislik kontrollerine başvur. Bu örnek özelinde ne olabilir bu önlem? Kimyasalı bulunduğu ortamdan yayılmadan havalandırmayla çek ve dışarı at. Diyelim ki ürettiğimiz üründe hava akımı kalitesel problemler doğuruyor ve ben havalandırma kullanamıyorum. İşte bunların hepsini denedikten sonra en son çare kişisel koruyucu donanım tercih edilmelidir. Unutmayın, tekrar ediyorum, K K D en son çaredir. K K D tehlikeyi yok etmez. Tehlikeden olumsuz etkilenmeye karşı korur. K K D'nin ne zaman tercih edileceğini de öğrendik. Şimdi sırada kimler K K D kullanmalı sorusunun yanıtı var.
Evet, mevzuatta K K D'leri kullanacak kişiler olarak sürekli veya geçici hizmet akdiyle çalışanlar, stajyerler, çıraklar, iş veya ziyaret amacıyla gelenler, alt işveren, yüklenici firma çalışanları olarak sıralanmış. Peki sizce sadece bu saydığım kişiler mi kullanmalı bu K K D'leri? Riskler sadece iş yeri ortamında mı bulunur? Kesinlikle hayır. Günlük hayatımızda K K D kullanımı sağlığımız ve güvenliğimiz için oldukça önem arz etmektedir. Örneğin evimizde matkapla duvar delerken koruyucu gözlük kullanmak gibi. Kimlerin K K D kullanacağını da öğrendikten sonra şimdi sıra geldi K K D'lerin üzerinde bulunan sembollere. Her K K D üzerinde koruma sağladığı risk grubuna göre çeşitli semboller bulunabilir. Bu semboller bizlere bahsedilen risklere karşı koruma sağladığının ve buna göre test edildiğinin kanıtıdır. Sizlere bir soru. K K D tanımı yaparken giyilen, takılan veya tutulan ekipman veya araç gereç dedim. Peki her giydiğim, taktığım veya tuttuğum araç gereç K K D midir? Tabii ki hayır. Bir malzemenin K K D olması için üzerinde mutlaka C E işareti ve ilgili standardına göre E N numarası bulunmalıdır. Kısaca bakalım. E N yani Avrupa normu. K K D'nin hangi standart kapsamında olduğunu gösterir. Gözlüklerin E N yüz altmış altı, baretlerin E N üç yüz doksan yedi gibi. C E ise standarda uygunluk işareti, bir başka deyişle ürünün pasaportudur. Her K K D'nin üzerinde mutlaka ve mutlaka C E işareti ve E N numarası iliştirilmiş olmalıdır. Ekranda gördüğünüz gibi K K D'ler vücut bölümlerine göre veya yapılan işin niteliğine göre sınıflandırılabilir. Şimdi bunların detaylarına tek tek bakıp sizleri tüm bunlar hakkında fikir sahibi yapalım. Kulak koruyucuları. Yani bizleri gürültünün olumsuz etkilerine karşı koruyan ekipmanlar. Gürültü demişken nedir bu gürültü? Kısaca bir bahsedelim isterseniz. Gürültü, insan ve toplum üzerinde olumsuz etkiler oluşturan istenmeyen sesler olarak tanımlanır. Örnek verecek olursak trafik gürültüsü, kalabalık ortam gürültüsü gibi. Gürültülü ortamdan kulaklarımızı korumak için kulak koruyucu kullanırız dedik. Peki nasıl anlarım bir ortamın kulağıma zarar verecek kadar gürültülü olduğunu? Normalde kişisel gürültü maruziyet ölçümleri yapılır ve seksen beş desibel ses seviyesinin üzerinde gürültülü ortamda kulak koruyucu kullanılması istenir. E, her zaman ölçüm yapma şansımız olmadığı için bunu anlamanın pratik bir yolu yok mu? Çok pratik bir yolu var aslında. Bir ortamın tehlike oluşturacak şekilde gürültülü olduğunu anlamak için iki kişinin Bir metre mesafede normal ses tonuyla birbirlerini anlayamadıkları ortam gürültülü ortamdır. Ekranda görüyorsunuz, birçok alanda farklı gürültü seviyeleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Normal konuşma gürültüsü altmış desibelken saç kurutma makinesi doksan desibel, havai fişek gürültüsü ağrı eşiği olan yüz kırk desibellere kadar çıkmaktadır. Peki seksen beş desibel üzerinde kulak koruyucu kullanacağız dedik. Ekranda gördüğümüz faaliyetlerin çoğuna günlük hayatta maruz kalıyoruz. Hemen işitme kaybı mı yaşayacağız? Veya hep kulaklık mı kullanmalıyız? Her ses seviyesinin maruziyet süreleri vardır. Bu süreler aşıldığında işitme kaybı riski ortaya çıkmaya başlar. Mesela seksen beş desibele sekiz saat maruz kalabiliriz. Ancak doksan desibel yani bir saç kurutma makinesi gürültüsüne veya çim biçme makinesi gürültüsüne maksimum iki saat maruz kalabiliriz. Buradan şunu anlıyoruz. iki saatten fazla çimleri biçmiyoruz. Size çok ilginç ve dikkatinizi çekecek bir görsel göstereceğim. Soldaki görselde sağlıklı kulak hücrelerini görüyoruz. Sağdaki görselde ise gürültüye maruz kalmış kulak hücresi mevcut. Bu size durumun ciddiyetini gösteriyor, öyle değil mi? Sağırlık fark edildiğinde çok geçtir. Gürültüden zarar görmüş bir kulak eski durumuna maalesef getirilemiyor ve tedavisi de yok. İşitme kaybının yanı sıra gürültünün bir de insan üzerindeki bilinmeyen diğer etkileri. Bakalım. Yorgunluk, iş görme yeteneği ve dikkat azalması, sinirlilik ve huzursuzluk etkisi meydana getirebiliyor. Çalışma etkinliğini de azaltıp ve düşünmeyi de engelleyebiliyormuş. Sıra geldi solunum koruyuculara, yani maskeler. Dakikada on altı yirmi kez nefes aldığımızı düşündüğümüz zaman ortamda bulunan kirleticileri ciğerimize kolayca almamız kaçınılmaz. Ortamda bulunabilecek ve sağlığımıza zarar verecek kirleticiler neler? Bir göz atalım. Toz, duman, sis, buhar, gaz ve biyolojik ajanlar yani virüsler. Bu saydığımız risk faktörlerinin her biri için ayrı standarda göre hazırlanmış ve bunlardan korunmak için kesinlikle uygun solunum koruyucuları kullanmak elzemdir. Bir diğer K K D sınıfımız göz ve yüz koruyucuları. Gözümüzün sağlığını korumak oldukça önemli. Peki göz ve yüz koruyucuları bizlere nelere karşı koruyor? Bir bakalım. Uçucu, fırlayıcı ve sıçrayıcı parçalardan, kimyasal sıvıların sıçramasından, tahriş edici ve toz buharlardan, zararlı ışınlardan, çeşitli yabancı madde ve darbelerden koruyor. Unutmayalım, gözümüzü kaybettiğimizde bir daha görmemiz mümkün değil. Dünya üzerinde en yaygın ve tüm sektörlerde vazgeçilmez olan K K D sınıfı el ve kol koruyucular. Ellerimiz çok değerli ve onlar olmadan neredeyse hiçbir şey yapamayız. Bu sebeple onları kesinlikle ve kesinlikle korumalıyız. Çeşitli risklere ve faaliyetlere göre ayrı tasarlanmış el kol koruyucular bizleri birçok riske karşı korur. Örnek verecek olursak, Mekanik riskler yani kesilme, yırtılma, delinme, aşınmaya karşı dirençli eldivenler veya kolluklar. Termal riskler, sıcağa soğuğa karşı koruyan eldivenler veya kolluklar. Elektrik yalıtımı sağlayan eldivenler, kimyasallara veya biyolojik risklere karşı koruma sağlayan eldivenler, radyasyon risklerine karşı koruma sağlayan ekipman ve eldivenler olarak risk gruplarını sıralayabiliriz. Tabii ki unutmamamız gereken en önemli şey, her risk için her eldiven kullanılmaz. Riske özel standartta hazırlanmış eldivenler tam koruma sağlayacaktır. Ayaklarımız bizi gideceğimiz yere götüren en değerli uzuvlarımızdan biri, değil mi? Öyleyse onları risklerden korumalıyız. Nasıl koruruz peki? Tabii ki düşen cisimlerden ayak parmaklarını korumak için tasarlanan çelik veya kompozit burunlu iş ayakkabılarıyla. Bunlar belirli standartlara göre üretilmiş ve test edilmiş K K D'lerdir. Mesela E N üç yüz kırk beşe göre üretilen ayak koruyucuları iki yüz jüllük darbelere dayanıklıdır. Bu ayakkabıların S bir, S iki, S üç gibi koruma özellikleri de vardır. Bunlar batmalara karşı taban korumalı, sıvı geçirmeyen, elektrik yalıtımlı özellikte olabilir. Yapılan faaliyete göre uygun ayak koruyucusu seçerek kullanılması elzem. Sıradaki kategorimiz baş koruyucular. Başımıza alacağımız her darbe hayati riskler taşıyan yaralanmalara sebep olabiliyor. Bu sebeple başımızı malzeme düşebilecek veya başımızı çarpma riskinin bulunduğu dar alanda çalışmalar, yüksekte yapılan çalışmalar gibi faaliyetlerde mutlaka baş koruyucularımızı kullanmak zorundayız. Yukarıdan düşecek hafif ağırlıktaki malzeme yer çekimi ivmesinin de etkisiyle oldukça yüksek bir kuvvetle başımıza çarpıyor. Ve son kategorimiz olan yüksekte çalışma koruyucuları. Bunlar tam vücut tipi emniyet kemerleri, halatlar, lanyardlar, karabinalardır. Yüksekten düşme sonuçları bakımından en ölümcül olan risklerden. Mutlaka uygun standartlarda üretilmiş ekipmanlar kullanılmalı ve bunlar periyodik olarak ve kullanılmadan önce mutlaka ve mutlaka kontrol edilmelidir. En ufak bir hasar veya ekipmanda bulunan bir kusur bizi korumayacak ve ölümcül bir sonuçla karşı karşıya kalmamıza sebep olacaktır. Unutmayın, bir defa düşüş yaşanmış ve bizi kurtarmış olan yüksekte çalışma ekipmanları tekrar kesinlikle kullanılmamalıdır. İşte bu ekipmanların ne kadar önemli ve hassas olduğunun bir göstergesi. Bugün sizlerle birlikte K K D'lerin ne olduğunu, ne zaman tercih edileceğini, kimler tarafından kullanılması gerektiğini, K K D standartları ve K K D sınıflandırılmasını yaptıktan sonra özelliklerinin üzerinden hep birlikte geçtik. İnsan vücudunun her parçası çok değerli.
Bu yüzden onları korumak çok çok önemli. Bu eğitimimizde önemini bir kere daha kavrayıp nasıl korumamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Eğitimimizle ilgili sorularınızı, görüşlerinizi videonun altına yorum yaparak bize iletebilirsiniz. Eğitim videomuzu beğenmeyi ve tüm eğitimlerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.